W S G Coin yani Wall Street Games Coin nedir? Wall Street Games, oyuncuların kripto para birimlerinde ödüller için eğlenceli ve bağımlılık yapan basit oyunlarda birbirleriyle savaştığı yeni nesil bir hibrit blockchain tabanlı çevrimiçi oyun platformudur. İki oyuncu beceri tabanlı oyunlarda becerilerini test eder. Şans burada sana yardım etmeyecek. Her zaman bir kazanan ve bir kaybeden vardır. Hangisi sen olacaksın? W S G cüzdanınızı web sitesine bağlamak, stake olarak kullanmak için en sevdiğiniz tokeni seçmek ve oynamak, oynamak istediğiniz miktara karar vermek kadar basittir. Wall Street Games oyununda iki oyuncu birbirine karşı yeteneklerini sergiler ve oyundaki gibi kazanan ve kaybeden olur. Ee, bir W S G coin oyun coin'idir. Ee, şu an için sadece Gate nokta io sitesinde mevcuttur. Ee, fiyatı da bayağı ucuzdur. Bol sıfırlı bir coin'dir. Hemen fiyatına da bakalım. Örnek verelim. yüz liraya ne kadar alabiliyormuşuz? yüz liraya e, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, iki yüz doksan sekiz milyon iki yüz yetmiş beş bin dokuz yüz altmış dört adet alabiliyorsunuz. Ee, ömür boyu yüzde kırk komisyon indirimli e, linkim açıklama kısmında var. O linkle Gate nokta io sitesine kaydolabilirsiniz.